Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Bakın, bu don lastiğinden toka yapalım bugün. Bakın arkadaşlar, saç tokası yapalım. Böyle belli bir santim, 20 santim keselim mesela. Tokamızın ne kadar istiyorsak o kadar keselim. Yapılmış halini göstereyim arkadaşlar. Bakın, harika bir tokamız oldu. Saç tokamız. Bakın, bu şekilde karanfil gibi kullanabiliriz. Saçımıza takabiliriz. Göz kararı 20 santim kestim diyelim. Ancadır o 20 santim. Bunu bu şekilde bir iğnemize ipimizi saplayalım. Bu şekilde dikelim kenarlarından güzelce. Lastiğimizin çıkmayacak şekilde kenarlarını dikip gelelim. Sevgili arkadaşlar, diktim. Ör ör sat arkadaşlar. Çok güzel, harika bir tokamız oldu. Şimdi ipimizde fark etmez patikli ip, böyle evinizde hangi ipler varsa o ipleri kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi Bismillah deyip başlayalım. Tığımızda elimizde hangi tığ alıyorsa o tığ kullanabiliriz. Benim eskiden kalma 5 numara tığım var, onu kullanıyorum. Şimdi 80 tane zincir çekelim. 1, 2, 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çekip geleyim ben. Zincirimizi çektim. Şimdi böyle birleştirelim. Şimdi lastiğimizin arka tarafından tutalım. Her zincirimizden böyle lastiğimizin çevresine dolanalım.
Kız çocuklarımıza okula giderken böyle çok harika olur arkadaşlar. Bu şekilde her zincirimize bu şekilde çevresini dolanalım, gelelim. Evet arkadaşlar, hepsini yaptık. Zincirimiz lastiğimizden biraz çok olacak arkadaşlar. Böyle lastiğimizin esnemesi için ona dikkat edelim. Kaydırma tekniğiyle kapatalım. Şimdi yeşille alakamız kalmadı artık. Pembemizi hangi rengimiz varsa elimizde onu yapalım. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Her zincirimizin tepesine batalım. 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi yeşil ipimizi de orada kaybetmeye çalışalım. Bu şekilde bütün çevresini dolanalım arkadaşlar. Bakın hem de temiz bir çalışma oluyor ipleri kaybederek çalışınca. Sonra ipleri kaybetmeye uğraşmıyoruz. Buraya her zincirin tepesine bir tane sık iğne bu şekilde yapıp gelelim çevresini. Sonuna kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi burada kaydırma tekniğimizle iki zincir çekelim. Kapatalım ve ipimizi kaybedelim.
Şimdi burada da aynı teknikle alt sırada zincir çekmiştik. Orada 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar her zincirimize 1, 2, 3, 4. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. 2, 3, 4. Tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi kaydırma tekniğimizle 1, 2 zincirimiz, düğüm ata ata götürüyorum, kaybedelim. Bakın tokamız oluştu arkadaşlar. Harika iki tane tokamız oldu. Bakın böyle kız çocuklarımıza ne kadar güzel olur. Evet arkadaşlar, sizlere de kolay gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı ve sıhhatli günlerde kalın arkadaşlar.